Çıkmıştık, onun için söyleyeyim. Helallik isteyecekti ama ben kabul etmeyeceğim. Ben hakkımı helal etmiyorum.
Senden helallik almaya gelecek, helallik almaya gelecek.
Etmeyeceğim.
Yazgül, şu an iki kişi peşine takılmışlar. Senin evini, yaşadığın yeri vesaire. Şu an seni bir arayıştalar. Seni aramaya çalışıyorlar. Bilgin olsun.
Kim araştırıyor, kim soruşturuyor? Kimin tarafı?
O hanede seni arayanlar var. Adam tutmuşlar, dikkat et.
Tövbe estağfurullah. Öldürmek için.
Hayır. Yani bir sıkıntı olacak. Senin yerini yurdunu öğrenmek istiyorlar. Çok dikkat et.
Korktular ya. Allah beni koruyor, merak etme. Allah benim yanımdadır. Rabbim beni koruyor. Beni bir canım var, onu da Allah alır. Beni peşime düşmüş. Ya zaten benim başıma bir şey gelirse o aile sorumludur. Ben dilekçe vermişim savcılığa. Hepsini söylemişim.
Yazgül, bir anlaşmaya gireceksin ama bu anlaşma sürecinde tekrar seni ani bir parayla ya da bir manevi duyguyla seni kandıracaklar. Ondan sonrası canım sıkıntı. Çok dikkat et.
Ne sıkıntı mesela?
Yani başına her an her şey gelebilir, çok dikkat et. Ayağın taşa takılsa dikkat et kuşum. Hah, benden sana demesi. Savaş bu yaz başlıyor. Büyük büyük kavgalar yaşayacaksın. Çok dikkat et.
Peki kim yapıyor bunları? Eşim ailesi mi, akrabası mı? Görüyorsunuz arkadaşlar.
Söylüyorum. İkisi de erkek ama. Erkek. İki erkek. Bu haneye yakın çevrenden biri.
Benim kaynımla kocam. Kaynımla kocam. Kaynımla kocam. Kaynımla kocamdı. Kimdir? Ben bu şekilde konuşuyorum ya, onun zoruna gidiyor. Boklarını çıkartıyorum, korktular ikisi. Daha çok korkacaksınız. Beni boşadınız ya. Boşu boşuna bana imza attırdınız ya. Beni kandırdınız, okuma yazmam yok, bana imza attırdınız. Benim çocuklarımı da yetim bıraktınız. O çocuklara hesabı soruyorum size. Benim çocuklarımı verin de ne bok yiyorsanız yiyin. Bana çocuklarımı verirseniz defolup gideceksiniz. Bana çocuklarımı verirse hepinizi canınızı başlayacağım. Ama bana çocuklarımı vereceksiniz.
Bak tekrar diyorum, boşanma olacak. Boşanma hem gerçekten olacak. Yani davasından olacak.
Tamam işte.
Hayır hayır, boşanmanız için değil. Boşanma davasında. Yani boşanmayla alakalı bir sıkıntı, bir mahkeme, bir şey olacak ama üstüne senin bunlar maddi, manevi bir şey sıkıntı yaşatacak. Ve üstüne arkadaşlar boşandığını biliyorum zaten. Bu millet ne kadar saftır. Bırakmıyor konuşayım. Ama sen bunların üstüne büyük bir sıkıntı yaşayacaksın. Bak bu kavga olabilir, yerinden olma olabilir, farklı bir sıkıntı olabilir. Bir sıkıntı yaşayacaksın canım benim. Sonun ne olacak? Sonun ne olacak? Tatlım sen 3 katlı ya da 2 katlı bir bina sahibi ya da bu triplex ya da villa da olabilir ya da bir apartman dairesinde sonun geçecek. İki çocuğunla çok güzel bir hayatın olacak. Bu hayatın olmadan önce büyük karmaşıklar ve büyük kavgalar, büyük mahkemeler göreceksin. 2 sene içerisinde ferah barışacaksın canım benim. Başka bir soru alayım.
Tamam işte çocuklarım. Doğru söylüyorsun. Çocuklarım için mahkeme açacağım ya, belki onu söylüyor. Aynen. Olabilir.
Evlenecek misin, evlenmeyecek misin? Yazgül, senin nasiplerin çok. Nasiplerin çok, sadece şöyle bir sıkıntım var aslında. Evlilik yapacaksın ama dini bir evlilik yapacaksın ve senden 5-10 yaş büyük birisiyle ve sen yurt dışında birisi bekliyor Yazgül. Bir nasibin var.
Evet. Yurt dışında değil mi?
O kişi sana o kadar temiz geliyor ki ona inan ve güven.
Deniz mi
Teşekkür ederim adıma ses.
Deniz mi? Davaranın babası mı?
Ne?
Baş harfi Deniz. Arkadaşlar. Deniz mi?
İsim görmedim.
Deniz'le mi evleneceğim?
İsim görmedim.
Deniz mi? Yurt dışında dedin ama.
Şu an isim görmedim. İsim veremem.
Zengin olacak mıyım? Başarılı olacak mıyım? Şarkı çıkartacak mıyım? Zengin olacak mıyım? Malım, mülküm, param olacak mı? Evim olacak mı? Arabam olacak mı?
Kız zaten sana kendi tarafından ya da bir yerden sana miras bir şey kalıyor. Aynı dediğim gibi yurt dışında bak, yurt dışında birisi var.
Miras?
Bu kişi sana çok temiz geliyor. Bununla iyi düşün Yazgül. Bu sana nasipli kısmetli olacak. Sana 50 kere söyledim. Artı içinde M harfi ve H harfi olan bir adam sana çok kafayı takmış. Bu yaz içerisinde sana maddi ve manevi anlamda çok büyük gelecek. Düşünebilirsin ama bununla evlilik olmayacak.
Para verecek bana.
Ne?
Para verecek.
Maddi ve manevi olarak sana çok iyi gelecek. Ama evlenmeyeceksin. Düşünürsen ilerleyeceksin.
<laughs> Şoktayım ya. Hoca demiş. Hoca.
Ne demişler?
Hoca demiş serbest.
<laughs>
Serbest hoca demiş.
Yazgül Serbest Hoca Allah aşkına senin kapının önünden geçmemesi lazım. Seni Allah kahretmesin.
Kız onlar yazıyor, onlar yazıyor orada.
Ya siz saçı yaz. Ne yaz? Hoca nedir ya? Hoca. Kurban.
Bu ameliyatım istediğim gibi olacak mı? Güzel geçecek mi?
Ne?
Ameliyatım.
Ameliyatın güzel geçecek mi?
Bir de şarkı çıkartacak mıyım?
Ay ameliyatınla birlikte zayıflayacaksın ve çok güzel bir görünüşe geçeceksin. Şarkın için de belirli bir sponsor bulman lazım ama bu yaz senin yazın Yazgül. Çok yükseleceksin.
Tamam inşallah. Bu Serbest Hoca beni seviyor mu sevmiyor mu? Herkes Serbest Hoca yazdı ya. Allah sizi kahretmeye. Siz yazdınız ben değil. Herkes diyor Serbest Hoca ile evlenecek. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya. Öyle.